Tahir amca çok sevindim. Hepimizi çok korkuttu cidden. Yok yok olur mu hiç öyle şey? Burak benim kardeşim sayılır. Ya onun için uykusuz kalsam ne olacak ki? Tamam. Tamam merak etmeyin ben arkadaşlara da haber veririm. İyi günler. Sorunsuz varmışlar Ankara'ya. Her şey yolunda ama bir süre daha Burak'la konuşamayacağız sanırım.
Ya asıl tehlikeyi atlattı ya, önemli olan o.
Tabii tabii öyle.
Ya Selim, şimdi ister misin Burak'ın babası bu olaydan sonra İstanbul defteri kapandı bir daha dönmüyorsun desin?
Ee, yok ya Burak yapamaz Ankara'da. Bir şekilde döner İstanbul'a.
İnşallah.
Selam.
Hoş geldin.
Selam.
Size bir şey anlatacağım ve çok şaşıracaksınız. Konu Serra ve yalanları. Ay ama önce bir kahve almam lazım. Bekleyin.
Serra ve yalanları mı?
Tatlısı Kül Kedisi masalı var ya. Onun varoş kedisi versiyonu. Bekleyin, geliyorum. Anlatacağım.
Sizin gibi önemli mezunlarımızın okula gelişi öğrencilerimizi gerçekten motive ediyor. Gel. Gel Serracığım gel. Mert Bey'in birkaç ricası vardı da ben de eşlik edebileceğini söyledim.
Konuşmamda göstermek istediğim birkaç grafik var. Onların barkovizyona yüklenmesi lazım.
Tamam, ayarlarız, sorun değil.
Bir de benim laptopumla okulun sisteminin uyuşup uyuşmadığını önden check etmek isterim.
Hallederiz.
Her şeyden önemlisi de bizim kantinin tostunu çok özledim. Yanında şöyle demli bir çay. E sen de müsaitsen bana bir tost ısmarlarsın ha?
Ee, tabii.
Süper. O zaman saat dört buçukta görüşürüz sizlerle.
Görüşmek üzere.
Pardon, şunu cevaplayayım. Kapıda görüşürüz Serra.
Hocam ben Burak'ın durumunu merak etmiştim de.
İyi çok şükür. Babası bugün özel ambulans uçağıyla Ankara'ya naklettirdi.
Yani korkulacak bir durum kalmadı o zaman, doğru mu anlıyorum?
Doğru anlıyorsun.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Sana da.
Tamam, ben sizi sonra arayacağım. Tamamdır. Ee Serra, anlat bakalım. Memnun musun okulundan?
Memnunum Mert Bey. Yani ben istediğim bölümde okuyorum zaten.
Mimarlık aile mesleği mi?
Yo, kişisel tercihim.
Yine sosyete kafesiyle fanilerin kantini ayrı mı?
Ayrı, evet.
Sen hangisine gidiyorsun peki?
Ben kantine gidiyorum.
Ben de öğrenciyken kantine giderdim. Sosyete kafesine harçlığım yetmezdi. Öyle pek boş vaktim de yoktu ya. Memur çocuğu olduğum için tabii aile bütçesine katkıda bulunmak adına part time çalışıyordum. Yani güle oynaya okulun tadını çıkaran tayfaya acayip imreniyordum.
Ben de çalışıyorum. İyi bilirim o telaşı.
Burslu musun sen de?
Hı hı. Kutlusay bursuyla okuyorum.
Süper. Buyur.
İnanmıyorum ya. Serra'ya bakın siz. Resmen ayakta uyuttu hepimizi.
Yok. Güya o bizi ayakta falan uyutmamış. Yalan da söylememiş. Biz kendi kendimize bir hikaye uydurmuşuz, öyle söylüyor kendileri. Selim, sen hiç yorum yapmadın. Şaşırmamış gibisin.
Şaşırmadım çünkü biliyordum.
Biliyordun.
Hı hı, biliyordum. Ee, Onur abi ben sana bir şey daha soracağım.
Sor.
Serra hakkında ne biliyorsun?
Nasıl yani? Ne merak ediyorsun?
Yani Serra'yı bizim evde görünce şaşırdım açıkçası. Catering'e bizim otel almış, ben de görevli olarak falan geldim dedi. Ne bileyim.
Evet. Yani Serra part-time çalışıyor.
Hı. Peki otel onlara mı ait?
Yok be oğlum, ne alakası var? Yani dün catering hizmetini New Plus'tan aldık biz. Serra da orada part-time çalışan işçilerden biri işte.
Abi sen ciddi misin?
Niye bu kadar şaşırdın Selim? Maalesef herkes sizin kadar şanslı doğmuyor oğlum. Yani Serra da aile bütçesine katkı sunmaya çalışan, hem çalışıp hem okuyan burslu öğrencilerimizden biri. Sen niye sordun bakayım?
Yok ya, önemli bir şey değil. Dün öyle görevli kıyafetiyle görünce ne bileyim.
Ne yalan söyleyeyim, ben de dün karşılaşmayı hiç beklemiyordum. Bir de aşağıdaki tuvaletleri temizlerken yakaladım kızı.
Tuvaleti de mi temizlettiler?
Şahit olmaktan hiç memnun olmadım gerçekten.
Biliyordum derken nasıl biliyordun?
Ya kızlar, hadi. Hadi geçin bu boş muhabbetleri. Hadi ben kaçtım.
Biliyormuş.
Garip.
Zor mu? Yani ülkenizden uzakta yaşamak. Sevdiklerinizi özlemiyor musunuz?
Geride bıraktığım kimsem yok. Babamı ben küçük yaşta kaybettim. Yüzünü bile hatırlamıyorum.
Çok üzüldüm. Benim de annemden başka kimsem yok. Kalkalım mı? Hem daha sunumunuz için hazırlık falan yapacağız.
Tabii, tabii olur. Hadi.